Formen Motors'un değerli aboneleri, tekrardan herkese merhabalar. Dün geceyi bitirdik. Sıra bugünü bitireceğiz Allah nasip ederse ama aracımızı toparlamış bir şekilde bitireceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi zincirimizi taktık, vanuslarımızı taktık. Vanuslar boşta, yani gevşek. Böyle paylaşayım okuyucular. Şimdi takılan parçaları paylaşayım, sonra e, ön kapağımızı takacağız. Vanusları en son sıkacağız. Zincir kapak contamız gördüğünüz gibi komple sıfır. Tüm parçalar sıfır zaten. Cıvatalarına kadar değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi cıvatalarımız, paletlerimiz, zincirimiz. Aynı şekilde alttaki dişlimiz, krangın olduğu dişli arkadaşlar. Şöyle paylaşayım. Gergimiz, yağlı gergi demiştik. Aracın yağ basıncıyla otomatik olarak gergi görevi görüyor. Yağ basıncıyla çalışıyor zincir gergimiz. Ve kartelin içini gördüğünüz gibi temizledik ama yine şu kenarlarda hafif suları görebiliyorsunuz. Havada tuttuk değerli dostlar. Aslında zincir için kartelin de sökülmesi iyi olur ama ee, alttan, yani üstten bir şeyle tutmamız gerekiyor şu bölümden. İnşallah bir dahaki zincir setinde kartelle beraber işlemi yapacağız. Lakin orijinal karter de e, sökülüp takıldığı zaman biliyorsunuz sürdüğümüz sıvı contalar fabrikasyon conta kadar sağlam olmuyor. Yarın bir gün kaçırma ihtimali var. O yüzden buradan temizliğimizi yapacağız. Aracı çalıştırmadan önce bobinlerin bobinlerin kablolarını sökeceğiz ve e, marş basacağız. Yağlama yapacak zincirimiz. Sonra motor yağını koyacağız. Allah izin verirse aracı çalıştıracağız. Uygun bir motor yağı koyacağız araca. Tabi ee, uygundan kastımız gidip de bir on kırk vesaire koymayacağız tabii ki. Ee, normal motor yağını koyacağız, çalıştıracağız ve yaklaşık yarım saat sonra yağı süzdüreceğiz. Bu akşam inşallah marşa basacağız. Sabaha kadar süzülecek. İçerideki e, su vesaire tamamen aracın içinden çıksın. Değerli dostlar, e, normalde şöyle bir yorum alabiliriz. Ustam niye yağı çöpe atıyorsun? Müşterimizle görüştüm, kendisi de onay verdi ve bu benim aracımda olsa aynı şekilde motor yağını koyup bir durulama tarzında iş yapıp sonrasında yeni motor yağını öyle koyarım. Yani riskleri, soru işaretlerini ortadan kaldırmak gerekiyor. Gerek yok. Ee, kafamızda kalacağımıza soru işareti, işi çözelim ve sağlıklı bir şekilde motorumuzu zincir bakımını teslim edelim.
Normal şartlarda silindir kapak olarak kafamızda kuruyorduk ama contayla işi çözdük. Evet, paletlerimiz, zincirimizi zaten paylaştım. Gergimiz, vanuslarımız. Aracın şöyle paylaşayım. Tüm eski parçalarını şöyle aldık kenara. Neler var neler yok hepsini en son yine paylaşacağım. Zaten contamızı, keçemizi, keçemiz sağlam ama e, yarın bir gün yağ kaçırabilir. O yüzden ihmale bırakmıyoruz. Eski cıvataları kullanmıyoruz. Setin içinden yeni cıvatalar geliyor. Ve şöyle devam edelim. Bakın kapağımızın yüzeyi pırıl pırıl ama şuraları maalesef temizleyemiyoruz. Şimdi buranın ne işlemi kaldı? Havayla e, kurutma işlemi kaldı. Çünkü buralara zımpara yapılıyor ve yüzey pırıl pırıl oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi buralara bir hava sistemi yapacağız ve buraları kurutacağız. Sonrasında bu kapağımızı e, aracın üstüne takacağız. En son dediğim gibi vanusları sıkacağız. İşlemimiz devam ediyor. Zincir ön kapağımızın montajını gerçekleştirdik ve kitlemeler şu an üzerinde, sizlere paylaşacağım. Bugün randevuları biraz erteledik bu aracı toplamak için. Gün içinde maalesef e, oradan kapatıyoruz, buradan çıkıyor. Şöyle devir daimin cıvataları üç tanesi yalama. Sabahtan beri onların eli koluyla uğraşıyoruz. üç tane cıvatamızı da bir tık uzunluğunu taktık ve dişlerini temizledik. Maalesef ki e, bir yerden kapatıyoruz, bir yerden açılıyor. Yani e, müşterileri randevuyu erteledik, işi tamamlayalım diye maalesef bu sefer de devir daim cıvataları uğraştırdı. Vardır her şerde bir hayır. Ve şimdi kitlemeleri sizlere paylaşayım. Devir daim montajı zaten yapıldı. Kapak sıkıldı. Devir daim zaten sıfır takmışlardı devir daim pompasını. Ve kitlememizin bir saniye. Bana uzun seyyarı getirir misin? Bunu da şarja koy. Bir saniye dostlar. Seyyarımız gelsin. Sizlere daha net bir şekilde paylaşacağım. Üstteki kitlememiz, vanusların kitlemesi bu şekilde. Sökmedim. Birkaç tur attıracağım. Attırırken turumu şu zinciri yağlayıp da attıracağız. Evet. Şimdi bir tane vanuslarda kitlememiz var. Bunları bizleri yurt dışında izleyen dostlarımız için paylaşıyoruz. Bir nevi faydamız olsun. Bir tane ön tarafta vanusun okuyucularını kilitliyoruz. Arkada gördüğünüz gibi lema var. Dar yerler yukarı bakacak. Ve aynı şekilde krankta da kitlememiz var değerli dostlar.
Gördüğünüz gibi. Külbütörün oturacağı bölümü de inceden temizlik yapacağız. Şimdi aparatları birazdan söküyorum ve motora birkaç tur attıracağız. Sonrasında yavaş yavaş toparlamaya geçiyoruz. Klima kompresörü, şarj dinamosu, devir daim kasnağı, motor kulağı, buraları komple toparlayacağız. Külbütör montajını gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi aracın bu akşam inşallah marşına basabilirsek iyi olur. Bir on dakika, on beş dakika veya yarım saat çalıştıracağız ve kartel tablasını açacağız. Yetiştirirsek yağımız sabaha kadar süzülecek. Sabahleyin de Allah'ın izniyle yeni yağ filtremizi ve yeni hava motor yağı hepsini koyacağız. Zaten antifrizimizi yeniliyoruz. Diğer işlemlerimiz de var araçta şanzımanla ilgili. Kaçırmayın. Devam ediyoruz. İşlemlerimizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bir iki parça daha ekledik işlemlerin içine. Şimdi buraları paylaşayım, sonra devam edeceğiz. Kelebek boğazımızı söktük, temizleyeceğiz. Bayağı bir kurum birikmiş. Uzun zamandır temizlik görmüyor. Gördüğünüz gibi motor kulağımız, devir daim pompası, kasnağı, kayışımız, gergi kütüğü, termostat flanşı hepsini taktık. Manyetik valfleri vesaire, okuyucular. Külbütör kapağı contasını değiştirdik. Bobinimizi taktık. Buralar tamam. Ve bir sıkıntı daha var bu araçta. Daha önce akü bitmiş. Yani şöyle akü asitini dışarı doğru kaçırmış. Asit kaçıra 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 alttaki şu göstereceğim bir saniye. Neredeydi? Evet, şurada. Akü tablası gördüğünüz gibi her yeri oksit bağlamış. Ve şuralardan komple aşağı doğru sızdırmış. Onun haricinde bu gördüğünüz tabla, şöyle paylaşayım. Buraları delmişler tablanın. Bir ayak yapmışlar akılları sıra. Normalde şöyle bir kilit olması lazım şuralarda. kırk amper, elli amper, altmış amper diye sizlere kilit veriyor sistem. Yani e, akü alt tablası orijinalinde. Şöyle koyayım. Akü alt tablamızın şöyle bir kilidi olması lazım. Hangi aküyü takarsanız ona göre bunu alıp buraya koyuyorsunuz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi akü sabitleyici vesaire hepsi pırıl pırıl. <coughs> Asit öyle bir koku yapıyor ki şu an genzimi yaktı. Şöyle koyayım. <coughs> Ve kelebek boğazımız dizel makine gibi temizliğini yapacağız bunu. Öyle takacağız. Gördüğünüz gibi. Bunu da ihmal etmiyoruz. Akü tablamızı değiştiriyoruz. Orijinal.
Ve aracın yedek su bidonunun içi. Bunu temizleyeceğiz. İçini ufak ufak pas parçacıkları oluşmuş, yani kum taneleri gibi. Bunu temizleyeceğiz pırıl pırıl. Ondan sonra takacağız. Sonrasında antifrizimizi koyacağız. Şimdi akü alt tablamı takıyorum. Burayı temizleyeceğiz. Sıfır akü alt tablosunu koyup buraları toparlayacağız. Motor yağını koyup aracımızın antifrizini koyup ve marşa basacağız. Dediğim gibi bir durulama işlemi yapacağız. Sonrasında eski yağımızı salacağız. İnşallah bir yarım saat, bir saate neticeyi alacağız Allah nasip ederse. İşlemlerimiz devam ediyor. Marşa bastık değerli dostlar. Aracımız yaklaşık yarım saattir çalışıyor ve bir saat kadar çalıştıracağız. Fan açtı aracımız. Ve genel kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Aracı liften çıkartmadan önce motor yağını tekrar değiştireceğiz. beş otuz motor yağı koyduk. Ve dediğim gibi bir saat çalışacak. Sonrasında motor yağımızı değiştireceğiz. Aynı şekilde şanzıman yağı değişecek bu aracın. Fren sıvısı değişecek. Yağ ve yağ filtresi aynı şekilde bir saat sonra değiştireceğiz. Şu an termostat açtı aracımız. Evet, iki hortumumuz da sıcak. doksan dokuz derecede şu an. Fan açtığı için motor ısısını düşürüyor fan. Bir zaman sonra yüz beş dereceye kadar çıkıyor bildiğimiz kadarıyla. Aracımız şu an tek marşta çalıştı. Allah'a şükür herhangi bir problem yok. Tesisatımızı sardık. Aynı şekilde buraların tesisatları sarıldı. Şu bölümün tesisatı sarıldı. Klima müşürünün tesisatı. Buradaki tesisatımız. Tesisatlarımızı sardık. Birkaç tane daha tesisatımız var. Onları da saracağız şimdi. Bir an önce marşa basmak istedim. Şu gördüğünüz tesisatlar mesela. Sonra şunlara, bunlar kalın olduğu için bunlara gerek yok değerli dostlar. Şu tesisatlar. Ama şöyle ince tesisatlar sarılması iyi olur. Ve akü alt tablamızı değiştirdik. Kelebek boğaz temizliğimiz yapıldı. Antifriz yedek su bidonunu temizledik. Müşterimiz bunun yenisini almıştı ama şu an gerek yok. Pırıl pırıl. Ve e, ileriki zamanlarda antifriz değiştirirken değişilmesi daha iyi olur. Aracımız dediğim gibi yaklaşık bir saat sonra istop edeceğiz ve motor yağını değiştireceğiz değerli dostlar.
Şimdi son kontrolleri yapıyoruz. Bir tane de E G aracımız var. Birazdan ona da geçeceğiz. Devir daimi problemli, devir daimi değiştiriyoruz. Tesisatın çoğu tesisatın klipslerinde problem var. Ben sabitledim, cırtladım. Bunu da birazdan şöyle cırtlayacağız veya şu şekilde iki taraftan da cırtlarsak güzel olur. Siyah cırtla. Temiz bir işçilik olsun. İçimize sinsin. Aracımız çalışıyor. Görüşürüz. Motor yağı ve şanzıman yağını süzülmeye açtık değerli dostlar. İkisi de şu an süzülüyor. Şanzıman yağımız aktı tankımıza. Yağ filtresini de gevşettik. Bayağı bir akacak. Evet. Alttaki akü tablamız. Aracımız bir saatten fazla neredeyse çalıştı. Buraları en son yıkayacağız. Bilerek yıkamadık. Tekrar yağ değişimi olacağı için. V kayış ve gergisi sağlam. Problem yok. Değiştirmedik. Fren sıvısını değiştirdik değerli dostlar. Aracımızın yağ filtresini, aynı şekilde şanzıman yağını, fren hidroliğini değiştirip yavaş yavaş tamamlayacağız ve yol testimiz de olacak araçla. Hava filtresini zaten yenisini taktık. Polen değişecek. Antifrizimiz vesaire kontrol edilecek. Şöyle arkalara doğru da ilerleyelim. Bayağı bir emek verdik inşallah. Emeğimiz boşa çıkmaz. Gördüğünüz gibi buraları da temizledik. Fren sıvımız da tamam. Şimdi motor yağımız aynı şekilde şanzıman yağımız iyice süzülsün. Şanzıman yağını buradaki kartelden açıyoruz ve kartelin contasını her zaman değiştirmek gerekiyor. Orijinali Elring marka ve kartel contasını, yani şanzımanın kartel contasını değiştireceğiz ve kapatacağız. Motor yağımız bitsin, iyice süzülsün. Motor yağının rengi. Benzinli bir araç ama gördüğünüz gibi normal şartlarda bu kadar kararmaması lazım. İçerisinde tortulanma olduğu için maalesef. Ve benzin dizel fark etmez. Dizelde zaten anlama şansımız yok yağın renginden. Lakin benzinlilerde özellikle motor yağı tercihine dikkat edelim. Önemlidir. Dizelde de önemlidir ama dizelde işte maalesef şöyle bir mantık var. Ne koysak yakar. Benzinlilerde de benzinli makineyi gören on kırkı dayıyor, affedersiniz. Yani on kırk çok eski teknoloji, motorlar için uygundur. Benim fikrim iki bin model öncesi. iki bin model sonrasına koyulmaz arkadaşlar. Yağımız damlamaya başladı. Zaten bayağı bir akmıştı. Tanzikli bir şekilde tankımızı aldık. Aynı şekilde şanzıman yağını da şöyle tava koyduk ki ikisi bir anda süzülsün. Çünkü aynı hazne ikisi bir anda dolmuyor.
Birazdan şanzımanı kapatacağız. Opel Corsa aracımızın cumartesi günü motor yağını açtık. Yağ filtresini gevşettik ve pazartesi sabahına kadar yağımız süzüldü ve sabahleyin kapattık. Gece geç saat olduğu için sizlere çekim yapamadım. Pazartesi sabahına bıraktık. Aracımızın yağ filtresi görmenizi istiyorum. Şöyle paylaşayım. Zaten birazdan yağ filtresini takacağız. Aracımızın şanzıman yağ değişimi bitti. Fren sıvı değişimi bitti. Sırada yağ filtresi ve motor yağı var. Gördüğünüz gibi yağ filtresinin hali ya montaj esnasında ya da filtre kaynaklı problem olmuş. Şöyle çıkartalım. Yan yana koyalım. Gördüğünüz gibi normalde bu filtrenin düz bir şekilde çıkması gerekiyor. Yani buralar kadar yamulmuş. Dediğim gibi ya montaj hatası ya da filtre ile alakalı. Şimdi bu gördüğünüz olay aslında çok önemli çünkü yağ direkt yağ filtresinden sisteme geçtiği için eğer yağ filtresi yağı zamanında süzüp yollayamazsa değerli dostlar, motorumuzda atıyorum beş saniye on saniye geç yağlama olduğunu farz edelim ve bunu bir seneye hesaplarsak ciddi bir şekilde araç motor yağından dolayı, yağlamadan dolayı zararda. Yağ filtreleri çok önemli. Dikkat etmek gerekiyor. Bildiğim kadarıyla markasını tam göremiyorum. Durum bu şekilde. Dediğim gibi. Şimdi filtre tasımızı temizleyeceğiz. O-ringini değiştireceğiz. Ve montajını gerçekleştireceğiz. Tork değeri de var. Torkuna göre sıkacağız. Şu bölümde gördüğünüz gibi. Bir seyyare verir misin? Bakalım burada göze çarpan bir şey var mı yok mu? Evet, gerekli kontrolleri yapıp ona göre burayı montajını gerçekleştireceğiz. Bir bakalım, herhangi bir şey görürsek sizlere zaten paylaşacağız. Evet, motor yağımızı da dolduruyoruz. Birazdan aracın marşına basacağız. Hava filtresi zaten değişmişti. Yağ filtresini taktık. Antifriz, aynı şekilde fren sıvısı, şanzıman yağı hepsini tamamladık. Yağımızı koyup aracımızın bakım sıfırlamasını, resetlemesini yapıyoruz. Polen filtresini değiştiriyoruz. Ve aracımızda sizlerle beraber yol testine çıkacağız. Polen filtresi de aracımızın Şu bölümündeydi. Evet, gördüğünüz gibi şurada cıvatası yoksa hemen çıkartabiliyoruz aslında. Bakıyoruz. Evet, cıvatası var gördüğünüz gibi. Bazılarını takmıyorlar ama sonradan takmışlar. sekizlik cıvata var. Bunu sökeceğiz. Polen filtresini de çıkartıp yenisini takacağız. Birazdan aracımızın marşına basacağız. Corsa D aracımızla yol testinden geldik. Aracımız şu an sıcak bir şekilde ve otobana çıktık. Testimizi tamamladık. Son kontrolleri gerçekleştiriyoruz. Aracımızın kartelinde, yani zincir kapağının olduğu bölümde şöyle paylaşayım. Şanzıman alt kartelinin olduğu bölümlerde herhangi bir yağ kaçağı yok ama e, daha öncesinde gördüğünüz gibi şanzıman üstü vesaire, şu asitli bölgeler, yani akü suyu akmış. Buralar hep izli. Müşterimiz detaylı bir şekilde aracı yıkarttıracak. Hem dış hem işte motor vesaire detaylı bir şekilde yıkama olacak. Son kontrollerimizi gerçekleştiriyoruz. Kartel tapası vesaire zaten değişmişti. Önemli olan bizim bakacağımız bölgeler zincir kapağının olduğu bölümler. Oralarda da herhangi bir problem gözükmüyor. Zaten bakımını da yaptık. Son olarak motor yağı da değişti. Frenlerimiz güzel. Aracın debriyajı da iyi durumda. Sadece diğer geldiğinde de görmüştük. Radyatörün kenarları biraz böyle sanki ufak ufak antifriz lekesi varmış gibi gösteriyor. Şöyle paylaşayım. Ama su eksiltmesi yok. Zaten bidonun da temizliğini yapmıştık güzel bir şekilde. Şöyle paylaşayım. Aracımızı indiriyoruz. Yıkaması da yapıldı. Ve muhafazaya takıp uğurlayacağız. Birazdan teslim.